Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan anlayacağınız üzere gezi çantamda ne var videosu çekiyorum. Ee, şimdi hemen başlayalım. İlk öncelikle isterseniz çantamızı tanıyalım. Çantam böyle e, burada böyle oyuncaklar astım. Bunlar anahtarlık tarzı bir şey. Ee, burada böyle sünger Bob var gördüğünüz üzere. Burada da böyle öten bir peluş oyuncak var. Bu peluş oyuncakları ben çok sevdiğim için buralara taktım. Şimdi hemen çantamın içine geçelim diyecektim ki daha özellikleri var. Burada amblemleri var. Burada hook yazıyor. Burada üç yazıyor. Burada da hook yazıyor. E, iki tane gözden oluşmakta. Biri arkada büyük, diğeri ise önde küçük olmak üzere. Renk değiştiriyor. Yukarı doğru kaldırdığımızda gri, aşağı doğru indirdiğimizde eski pembe haline geri dönüyor. Şimdi hemen içine geçelim. Şimdi ben ön gözden başlamak istiyorum. Böyle koyacağım. Şunu. Evet, hemen açıyorum. İlk öncelikle kulaklıklarım çıkıyor. Böyle mor bir kulaklık. Ee, daha sonra soft papatya özlü bir krem. Ee, vücut losyonu. Ee, telefonum. Ve şarjı beş. Açılmayabilir. Evet. Açıldı ama çok karanlık gözüküyor. Bir dakika. Kaldıralım şunu. Böyle. Daha sonra bir de cüzdan. Şimdi de arka göze geç. Geldi mi? Ee, burada böyle bir ayıcık var. Ben bunu çok sevdiğim için küçüklükten beri hep yanımda mı diyeyim ne diyeyim. Hatta ben bunu uyumuşluğum bile var. Ayıcık tarzı bir şey. <laughs> ee, o yüzden bu da çantamda. Sonra böyle bir çanta var. Bunun içinde aslında gereksiz şeyler var. Ne var? Mesela bazıları gerekli. Tarak gerekli. Ee, ondan sonra kolye gereksiz. <laughs> İki tane gözlük var. Bu yedek. Bu kaybolursa bunu takacağım. İki tane gözlük var. <laughs> Bir de stres topu var.
Ayaz ve babam da karşımda oturuyorlar. Ee, burada benim yelpazem kopmuştu. Onun kumaşı var. Ee, bu leke tutmuyor. Hani öyle fark ettim. Çünkü vişne döküldüğünde ben, ben yengemlere gitmiştim kalmaya. Orada yere vişne dökmüştüm. Onu sildim bununla. Gittim, yıkadım. Hiçbir şey kalmadı. Leke tutmuyor diyebiliriz. Daha sonra rulon var. Bu babamın. Ama ben kullanıyorum. Çünkü ben erkek kokularını çok <laughs> seviyorum. Öyle. Şimdi burada deodorant var. Bu annemin de ama ben aldım. Çünkü çok sevdim kokusunu. Öyle. Düşmez inşallah. Sonra Galatasaraylı selfie çubuğu var. Biz Galatasaraylıyız babamla. Annem, Ayaz da Galatasaraylı. Annem Fenerbahçeli. Ondan sonra bu e, parfümdü. Sonra bu bitti. Bunun içine e, limon kolonyası koydum. Saçıma sıkıyorum, hem güzel kokutuyor hem de çabuk taranması için. Sonracığıma. Burada ıvır zıvır kutusu var. Bunun içinde ıvır zıvırlar var. Ona e, ruj var, toka var, takma tırnak var, yapıştırıcı var. Parfüm var, var da var. Daha sonra bununla ilgili video çekelim. Sonra en sonunda kitabım var. Bu kitabı bana öğretmenim vermişti okula giderken. Ve çok güzel. Ben daha kaçıncı sayfadayım? Pek okumadım. doksan dokuzuncu sayfadayım. Hehe. Adı da Çikolata Tadında Hikayeler. Bunun serileri var burada. Ben bu serilerini bulursam alacağım ama bende sadece bu var.
Değil mi?
Evet, bu da sondu. Hepsi bitti. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Umarım eğlenmişsinizdir. Gel buraya. Gel. Gelecek mi? Beğendiyseniz like atmayı, istek videolarınızı aşağı yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.